Ver kapağını. Gel başla. Öne geç. Öne geç, göreyim seni. Neyse, ben duymuyorum ama. Ben çekeyim.
Sen duymayacaksın zaten, sen çekeceksin.
Üçüncü bölüğün arkasından biz çıkacağız. Süngü tam. Emrimle birlikte taarruz için sipere koşun. Çorbasını içmeyen kalmasın. Kesin emir var. Taarruzdan evvel neferin karnı iyice doyacak.
Allah razı olsun kardeşim. Zor. Allah'a ısmarladık. Yıl 1915. Çanakkale cephesinin en yoğun siper muharebelerinin yaşandığı, Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğimiz kahraman arkadaşlarımızın cansiperhane savunduğu siper hattına doğru ilerledik.
Yani kale bomboş dedi ya. İşte burası orası.
Siper hattına doğru ilerlerken cepheye iyice yaklaştığımızın farkındayız. Uzaktan İtilaf ordularının donanmasından atılan topların ve obüslerin sesleri kulağımıza pek geliyor.
Ay koluma dikkat edin.
Keşif uçaklarının zamansız bir şekilde göğü yararcasına uçtuğu
Sizler çıkmasın.
Yaralı olanlar da orada yatıyor. Normal ölçekte de o şekilde yardıma geldi.
Evet, düşmanı gözetleyip buradan da bomba.
Ellerine bak.
Değil mi? Gerçek gibi ya. Gerçek gibi hakikaten. Bak canlı ya.
Dokun bir.
Hangisi gerçek?
Hepsi. Baksana dişini bile fırçalamamış.
Ay pardon. Aa, bastım ben ama.
Sende de ne göz vardı Aksaray.
Gerçek gibi.
El bulmadı.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Aksaraylı! Aksaraylı! Git komutana haber ver!
Elif sipere yap.
Plan yapıyorlar.
Taarruz başlayınca birinci müdafaa hattının sağ cenahını teslim alacaksınız. Sessiz ilerleyin. Birinci hatta sigara içmek, yüksek sesle konuşmak kati surette yasaktır. Kafanızı siperden çıkarmayın.
Allah bizi korusun. Düşman yapamaz. Evlatlarım, korkmayın. Allah sizinle.
Hayır. Kimmiş bunlar? Hangi toprağın gavuruymuş?
Anzaf derler. Uzak denizlerin ardından gelmişler.
Cepheyi teslim almış.
Gün bizim günümüzdür.
Ne oldu?
Bir şey yok. Sadece ekranı kapat.
Süre mi bitti acaba?
Siperden çıkıyorlar.
Mermi şeritlerini getir. Kontrol ettin mi?
Ettim komutanım. Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakin olun. Tüfeği örtün, görünmeyin. Saklanın, saklanın.
Ne burası?
Cephane.
Niye kaçıyor?
Aynen.
Oh.
Da yaralanmış.
Ya.
Bak şunun üstüne kuş istemiş mi yoksa kalbinden mi?
Kan gibi göstermişler. Yara.
Bak eli kopmuş.
Kol bacak kopuk, el kopuk bak.
<laughs> Eli kopmuş. Burayı pek iyi yapmamışlar ya. Yapmasalarmış daha iyiymiş. Pek olmamış yani.
Oha bize bak.
Elif. Geliyor.
Her zaman sağdan gidiyor.
İstiyorum onu. Kanka.
Anne elim. Hayır. Çok
Aa, fena korkmuş. Bunu gören kaçar zaten. Ondan önden salıyorlar.
Dişi mi kırılmış?
Bu topçu nerededir? Yerini güzelce tarif ederseniz bizim topçulara ateş ettirir. Emredersiniz komutanım. Hazırsa 3 numaralı lağımı derhal patlatsınlar. Akabinde 3. bölük hücum borusunda taarruza kalksın.
Zonguldaklı, fitili ateşle, fitil yandı. Siper alın, siper alın.
Neydi? Elif? Saltuk'un arkadaşı Mustafa mı? Hayır, değil. Daha
Bunlar real arkadaş.
Hadi aslanlarım, hadi yiğitlerim, Allah
Onlar şehit olmuş.
Ben bekleyemem. Bence yok. Yoktur. Var döverler seni. Bak daha sen onun içine koyayım mı gör? Ay bunun içinde oturmam vallahi bak eski zamana dönmüş gibi.
Elif.
Lan bunlar geldi.
Ne oldu?
Çok önden gidiyor, çekemiyorum böyle.
Gel.
Sen beni çek dedim.
Vallahi hareket ediyor.
Sen gidiyorsun önden.
Buraya girecek misiniz?
Ha, oraya Yasmin baksa çok mu kalabalık?
Tamam, ben namaz kılayım. Şu sıra var işte şurada. Ben namaz kılayım. Oraya girmeni tavsiye ederim Yasemin.
Nereye işte?
Şu hastanenin
Hastaneye mi?
Hastane orası bak, şimdi
içine.
Tamam girelim.
oraya girelim.
Ben namaz kılayım, siz şey yapın.
Eli bacağı kopanlar var.
Evet.
Oo, iyi bir zamanda gelmişiz.
Hı?
Bak diğer tarafa girişte sıra olmuş. Ay yo. Pardon.
O sıra.
Bizimkiymiş biz. Ay. Ne kadar iyi düşünüyorum her şeyi. Halbuki oraymış.
Ha, hastane sırası ora mı?
Evet, bekliyoruz. Bekleyelim artık. Gör orayı gel.
Bekleyelim.
Elif, hastanenin içine gireceğiz. Yasemin teyzeyi takip et.
Gidelim derseniz gideriz. Onda da sıkıntı yok da.
Yok canım, buraya bakalım. Daha vaktimiz var. Bir anıtımız kaldı.
Bakalım.
Anıt, bir de küçük birkaç böyle inip baktığımız gibi yerler.
O zaman tamam. O zaman buraya bak.
Buraya bak.
Buraya bakalım. Gelmişken görelim burayı değil mi?
Bir tane eczacı var.
Senin gibi.
Neydi? Hem hemşire, değil mi? Hem hemşire hem eczacı mıydı? Evet.
Geçen biz elimizi kolumuzu sallaya sallaya gelmiştik.
Şimdi bir de yarın 19 Mayıs ya yine. O yüzden de biraz yoğunluk olur.